Namaza dururken Allahu Ekber, iftitah tekbir esnasında kalbimizi toparlıyoruz. Hangi namazda olduğumuzu bilerek tekbir alıyoruz. Peki selam verirken o arada namazda durduğumuz zaman mı daha fazla, namazın dışında geçirdiğimiz zaman mı daha fazla? Cevabını herkes kendine versin. Namazda işimizi hallederiz. Hanımımızla yapacağımız konuşmamızı, ortaklarımızla yapacağımız konuşmamızı, akşam işlerimizi vesaire her türlü işlerimizi namazda hallederiz. İmam Efendi selam verdiğinde ah namazdaydık der, ruh bedene gelir, selam verip namazdan çıkarız. Bakın namazın başından ve sonuna kadar o dirayeti, o niyeti, o istitaatı kaçımız gösterebiliyoruz ki? Zaten bunu göstersek Allah'ın izniyle işi bitirmişlerden olacağız. O zaman avuçları ellerimizi açıyoruz. Ya Rab, senden başka gidecek kapımız yok. Yine senin huzurundayız. Yine senden talep